Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bir nokta doksan dokuz güncellemesini iş-, e, bak, güncellemesine bakacağız. Bu güncellemede arkadaşlar, e, hem artık kendi kıyafetimizi yapabiliyoruz hem de şey olarak hani kendi kıyafetimizi yapabiliyoruz hem de yani şu pushin, pushin ne ama <laughs> fashion işte <laughs> telaffuzunu öğrenmem lazım. Onu inceleyeceğiz. Şuraya bir basak. Ana! Kız! Aa, sıfata bak. <laughs> Neyse girelim. Aa, hemen girildi. Neyse. Aa, aa. Neyse. Bir şuna bakak, sonra buna bakarız. Allah cezanı vermesin lan, bunlarla ne yapacağım ben? Hani buralar kıyafette dolacaktı lan. <laughs> Dolandırıldık. Yok aslında dolandırılmadık. Belki olmadığından olabilir ama. Ee, neden? Neden? Bu ne? Biz bunlarla ne yapacağız? Allah belanızı versin sizi değil mi? Günah değil mi lan? Günah, günah. Çok güzel. O kadar şey gelmiş. Gele gele sadece bu kadar mı şeyler var? Ya, ben on bin saat, ben kaç gündür bunun gelmesi için can atıyorum. Bu mu geldi gele gele? Lan ben A K P'li yükledim bir kere orası. <laughs> Tamam. Tamam. <clears throat> Ay şaka maka şu kazak güzel mi? Tamam. Okey. Neyse ben bir kombini yapayım. Şunu şöyle. Sinirlenmek yok. Sakin, relax olacağım. Olabilirsem. Çok kötü duruyor. <laughs> Neyse şunu böyle yapayım. Ya bu niye beleşteki gibi olmuş? Çok saçma olmuş ya. Ha ne alaka lan, ne alaka? Sort. Çorabımız da bu. Hiç ne parmak arası eldiven mi gelirse yani en azından onlar olsa. Lan terlik mi giydirsem, yok oğlum şöyle giydireyim ya. Bunu kendi karakterime de giydireceğim. Allah'ın izniyle peygamberin kavliyle. Lan güzel oluyor vallahi. Ama çok az şey gelmiş ya. Biz bu kadar çantayla ne yapacağız ya? Bu ne lan? Taşak. Yemin alay geçiyorsunuz yemin. Aa, yeter.
Ulan parmaksız eldiven de gelmemiş. Bu ne lan? Biz bunu ne yapacağız? Şaştığımdan taktım. Allah'ım ağlayacağım. Oğlum on bin lira buraların dolması, buraların, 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 buraların yeter. <laughs> Buraların ve buraların dolması gerekmiyor muydu? on bin lira kıyafet var. Allah cezanızı versin. Bu ne oğlum? Girsem çıksam düzelir mi acaba? Oğlum cidden çok üzüldüm ya. Bir de satın alma diyor. Lan ben bu kadar A K P yüklemeyi boşu boşuna mı yükledim akıllı? Neyse bir tane daha yapak bak. Belki moral. Ya da vallahi bu oyun bize de şak geçiyor arkadaşlar. Ben biraz gideyim. Oğlum bu ne? Lan aa, yeter. Cidden alay geçiyor bu oyun bize ya. Ulan bir şey diyeceğim de. Çocukta şu. Şu ne alaka lan? Hı. Arkadaşlar çok sinirli. Ben de ablanın sinirlendi zor. Bu ne ya? Delireceğim yeminle. Ben on bin saat bunun için mi bekledim şimdi ha? Bunun için mi bekledim? Bunun için mi? Bu ne? Ya. Git delirtme beni. Neyse oğlum. Gerçek bir çocuk gibi giydirelim. Tatlış oldu lan. Şöyle sweatshirt. Ya sweatshirt niye bu kadar kalitesiz, şaka maka da. Neyse şunu giydireyim de daha fazla krize girmeyeyim, yoksa artık vallahi bir kafa atacağım. Hayatı kayacak. Ya bu ne ya? Allah'ım. Delireceğim. Yuh. Ya kilotlu çorap getiriyorsunuz. Niye başka bir şey getirmiyorsunuz ya? Kolye ne yaptık? Çocuğa da zaten altın şey olmazdı, değil mi? Ona çok şükür. Ya Allah aşkına bu elbiseler ne ya? Yemin ederim. Koşkul ne? Kaşkola bakın ya. Allah'ım delirtmemek için kendimi zor tutuyorum ha. Böyle de geri alabiliyoruz. Şeyin evrimleşmesi arkadaşlar. Anne güzelmiş.
Ben bunu atacağım. Kendime bir tane daha yapacağım. Allah'ım neydi günahım. Neyse. Çok umudumuzu yitirmeyelim. En azından geldi. İyi tarafından bakmak lazım. De. İyi taraf da kalmadı. Aa, tatlı oldu lan. Hı hı. Bu sefer böyle yapacağım. Bu sefer bir tane daha pezevenklik <laughs> böyle yapacağım. Ay çok saçma oldu lan. Neyse şunu giydireceğim. Terlik giydireceğim. Böyle yaka giydireceğim. Giydireceğim de giydireceğim. Hay ben bu iş. Tamam, relaxlayacağız arkadaşlar. No agresif. Agresivity. Aman her neyse. Tamam, bu da bayağı güzel oldu kız. Elime sağlık. <laughs> Bir tane daha yapacağım. Oyunda çok az şey var ama güzel kombinler yapılıyor. Yalan yok. Arkadaşlar biraz kafa gidik. Bu nasıl? Ben niye böyle bir şey? Aa, ama bak şu çok şey sıkıntı. Aa, kötü olmuş o, neyse artık. Kombin yapacağım diye işin etti. Lan bu ne? Bu ne? Yok kız, ben bunu giydirdim. Ay bunu da giydirdim. Hay kafama. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. O bu saçma. <laughs> Lan bez mi bu? Bu ne? Arkadaşlar bir dakika, ben bundan aklıma bir şey geldi. Biz bunu... Ha tamam tamam tamam, aferin bana. <laughs> Aferin bana. Uh. Arkadaşlar ama ben bu kombini değiştirmek istemiyorum. Çok hoş. Ee, yok ben bunu değiştirmem agam. Aga ben bunu değiştiremem. Aa ben bunu değiştiremem. Değiştiremem. Neyse. Bu sefer ben böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. İçliğimizi giydik. Woo! Ha, böyle çok ne desem değişik durdu lan. Iıı, ıı, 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 aa. Aa. <laughs> Aydınlanma. Dışarıdan ses geliyor. Neyse, insan gibi şunu yapabiliriz. <laughs> Bu ne? Ulan garson gibi oldu bu.
Baya baya garson ha. Başka bir şey yok. <laughs> Allah bu ne? on saat düşünsene aklıma gelmez. Yaptığım kombine bak. Bu mistik eldiven de her şeye yakışıyor. Şaka maka da. <laughs> Ama çok üzüldüm ya. Arkadaşım ne alaka? on bin tane şey getireceğine <laughs> niye bu kadar getir? Ha ben o kadar A P K'li de yükledim. Ama başka oyunda hediyeleri vermiyor. Şimdi ben Playroom beş veriyor mudur kız acaba? Neyse. Neyse arkadaşlar çok boş yaptık. Zaten dokuz dakikamızı almış. Şimdi buna geçelim. Heh, arkadaşlar şimdi bu e, arkadaşımızın üzerinde deneyeceğiz. Denek bu şimdi. Zor. Neyse. Burada bir şey yok. Aa, ben bu saçı kendimde kullanabilirim. Mantıklı. Çok akıllı bir birey. Aa, ne değişik lan. Sıfata bak. Bob kesim. Her neyse. Bu çok değişik saçma bir şey. Şaka maka da önü değil de arkası güzelmiş ha. Önü değil de arkası hoş. Bu ben mi bilmiyorum. Belki tipimdendir biraz değişik duruyor. Bu da böyle. Rasta saç. Klasik. Buraya zaten belki de kaç yıldır, on yıldır, yüz yıldır bir şey, on yıldır abartmayayım lan. Bu oyun daha beş yıl, toplam beş altı yıl anca. Yok yedi mi altı mı? altı altı. altı yıldır bu oyun var, daha buraya bir şey gelmedi lan. Şaka mı cidden? Bıyıklara da bir şey gelmemiş. Gözlere de yok. Burnuna da yok. Kaşa da yok. Ağza da yok. Bu ne? Kız bu niye böyle ya? Rengine bak. Totuş gibi. Aa, ilk defa bayağı yani buraya da bir şey gelmiyordu. Aa, burada bir şey var. Şu gözlüğü bir çıkarayım da bir. Normal gözlüğe bir şey gelmemiş. Böyle kedi bıyıkları var. Güzel. Kedi kopisi. <laughs> Ve pati. Evet biz bu patiyi belki de bayağıdır görüyorduk. Çok bir şaşkınlık olmadı ama gene de tatlış. Kırışıklık gelmiş. Buna bak. Aa, he, yaptığımız kostümleri var. Kız ne güzel yapmışız şaka maka da. Ben bayağı beğendim. Favori ama ben kendime bunu mu giydireceğim yoksa bunu mu bilmiyorum ama ben böyle şeyleri seviyorum. Şu tarz. Belki bunu giydiririm.
Dının. Bu sefer parlaklık yok. Aslında belki bana da gelmemiştir parlaklık. Bilmiyorum, hani böyle parlaklık. Neyse. Çok tatlış. Ya keşke Allah aşkına, neden böyle oldu bilmiyorum. Ben bu bilezikleri bekliyordum. Bu bilezik, şu bileziği, şu bileziği, şu bilezikleri bekliyordum. Çantaları, tişörtleri, ben bunların hepsini bekliyordum. Kendimde. Tabii. Arkadaşlar gelen olduysa söyleyin Allah aşkına. Vallahi ya. Bir şey diyeceğim. Bu neden yarım kollularda? Burada sadece yarım kollu var sanıyordum. Artık bu da varmış. Değişik aslında, bunun burada olması lazım ama neyse. Bak mesela şu pantolonu kullanabilirdim. Ne güzel de pantolonmuş. Neyse. Bu kombin çok tatlıymış ama benim işte vibeme uymuyor. O çok sıkıntı. <laughs> Bu böyle güzel. Bu biraz pijamamsı ama tatlı. Bu da böyle. Bu da klasik. Bunu biz görmüştük kaç defa. Kaç defa değil. Biz genel olarak hangisini gördük bu arada, şaka maka da. Buraya da bayağı. Burada herhalde biz genel olarak biz şu giysiyi gördük. Şunu mu ne? Evet. Aa, elbiseler de güzelmiş ha. İlk defa böyle kapşonlu bir elbise görüyorum. Herhalde cidden de böyle kapşonlu elbise ya da etekli olmamış. Hmm, yok. Görüntüde yok. Bayağı güzel. Çok inceleyemiyor. Neden bilmiyorum. Şöyle yani. Bu var. Bu var. Bu var. Güzel. Ondan sonra burada da bu var. Burada da bu, bu, bu ve bu var. Ha, bir de bu var. Ben bunun şeylerini çok sevdim. Bunun da şeylerini, bir de bunun şeylerini çok sevdim. Ama benim temama uymadığı için maalesef giyemeyeceğim. Neyse. Aa dur lan, yok burada bir şey. Oo, pijama, pijamamıza bak. Lazy tembel. <laughs> Sonra bir ayakkabı filan. Her neyse. Aslında bir değişikmiş kaban. Ben bunu bir değişik yani bu kaban bölümü biraz pijama da tarzı veriyor ama çok pijama tarzı. Değişik yani. Neyse, böyle bir şapka var. Böyle bir şapka daha var ama bu güzelmiş. Bu maskot şu sulama market için kullanılır. Böyle bir şey var. Burada yok. Burada olmaz zaten öyle kolay kolay. Böyle bir şapkamız var ama çok mesela bak şapkaların böyle kaba durması hele böyle minik saçlarda çok sinirimi bozuyor yani. Niye bu kadar? Şu ne ya?
Burada bir şey yok. Korsan. He, burada bu var. Böyle bisküvili toka, bir de bu var. Bu ne? Neyse. Burada gördüğünüz zaten spoiler vermiştim. Burada bir şey yok. Gözlük <laughs> var, şey değişik. Burada bir şey yok. Ee, burada da yok. Burada böyle ağzı bile kapatan bir yüz maskesi gelmiş. Bırakın gözü, ağzı, ağzı. Bir de emzik gelmiş. Emzik ne alaka lan? Neyse. Kaşkol gelmiş. Yani böyle bir şey işte. Kaska bir şey gelmez zaten ama bu kapşon hangisiyleydi bir bakayım. Yani hangisiyle en çok oturur? Hani sanki hangisinden çıkmaymış gibi durur. Şununla güzel duruyor. Bir de biraz şununla. Bununla olmaz. Bunda çok şey var. Pijamamızda da yok maalesef. Aa, of, canım çok sıkkın. Böyle yani bununla en uygunu bilmiyorum hangisi, bir fikrim yok. Böyle bence güzelmiş. Yeni gelen şeyler hoştu. Görüşürüz kardeş. Gitti rahmete. Neyse. Ben bir de üç tane kombini deneyeyim. En sevdiğimi giyerim artık. Bak bu güzel oldu ama çok şey mavi var. Bu da aslında çok hoş. Ama ben kaşkolu şeyleri sevmem. Ben bunu yaparım diye düşünmüştüm ama yani aslında bu güzel. Ve ceket şey benlik değil işte. Heh. Eh, şimdilik hadi giydik diyek. Sonra zaten değiştiririz de. Ya bir şey soracağım da. Neden? Hani o şeyde gördüğümüz ne? Arka, hani şu ilk başta güncelleme gelmeden önce gösterilen şey ne? Bu ne?
Ha toplam belki yüz bile etmez. O gözüken de bin bile değildi ben. bin yani bin bile on, onun yanında küçük kalırdı belki de. Hani neden böyle bir şey oldu? Yani acaba hakikaten böyle mi olacaktı? Yoksa ben mi? Hani oyundan dolayı mı bilmiyorum ama hiç Toca Boca'yı da silip şey yapasım yok. Artık diğer gün güncellemelere yapılırsa yapılır. Hani düzeltilirse düzeltilir inşallah da öyle. Haydi bakayım. Selametle. Bye. Ha, bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim de. Benim haftalık özet gelmiş. Hani şimdi sildim de. Ha ne alaka daha bir hafta <laughs> oldu. Neyse. Ah, biraz saçma yani. Öyle yani. Ben biraz hani e, hayal kırıklığına uğradım. Ben biraz daha çok şey bekliyordum yani açıkçası kıyafetten. Ama en azından kendisi var. Bir de birkaç tane hani güzel kombinler yapılır mı? Yapılır. Bir şeyler işte. Heh, böyle yani. Neyse. Görüşürüz. Selametle.